Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kali Karanlığın Sesi serisinin final bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sezon finalini çekeceğiz. Birinci sezonu artık bitiriyoruz. Ne ara sezon finaline geldik hiçbir fikrim yok. Ama çok mutluyum. Umarım çok kötü bir sonla bitmez. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bölüm on iki. Tanrıların Parmağı. Brahmi Sembele ile olan durumu kısaca anlattım.
Lütfen bana şaka yaptığını söyle.
Hayır Killian, kitabı gözden geçirdiğini kendi gözlerimle gördüm. Sonra aniden bir araya gelmemiz gerektiğini açıkladı.
Evet, bir bu eksikti. Bütün gün arşivde geçirirken neden benzer şekilde öldürülen başka kurbanları bulamadık peki?
Soruşturmanın yönünü seç. Bunun mantıklı bir açıklaması vardır. Örneğin davalar arşive işlenmemiş olabilir. Cesetler henüz bulunamamış olabilir. Kurbanlar başka bir şehirde olabilir. Şimdi ceset bulunsa ve arşive işlenmemesi saçmalık. Böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Kurbanların başka bir şehirde olmasıyla cesetlerin bulunamamış olması aynı şey olmaz mı? Ben mi malca düşünüyorum bilmiyorum. Bunu diyeceğim arkadaşlar. Katilin sadece Kalküta'da faaliyet gösterdiğini nereden biliyoruz? Soruşturma ekibi diğer şehirleri hesaba katmadığı için seri cinayet davaları genellikle uzayıp gidiyor. İş arkadaşlarının varsayımını aklında tuttu. Killian ellerini yumruk yaptı ve sinirli sinirli dedi ki:
Ne çocuğu? Bizimle oynuyor. Ayrıca yerel kültür konusunda bizden daha bilgili. Bize her şeyi anlattığından emin misin? Belki başka bir şey daha var.
Ne? Ben yalnızca tahmin yürütüyorum.
Ve şimdiye kadarki tüm tahminlerin doğru çıktı.
Ne demek istiyorsunuz? İma etmeyi bırakın. Ne saçma. İma etmeyi bırakın ve doğrudan söyleyin yüzüme. Hadi lan. Ne, ne düşündüğünüzü doğrudan söyleyin. Hemen konuya girelim. Ben zaten her şeyi anladım. Hey hey, sakin ol.
Kendin anlatmıyor muydun? Onlara ne diyordun? Ne görüyordun? Vizyonlar, rüyalar. Dürüst olmak gerekirse çok değişik bir durum.
Bir dakika, sen benim rüyalarımı nereden biliyorsun? Ben ne ara anlattım ki bunu Killian'a? Anlatmış mıydım hiç hatırlamıyorum. Hadi bunu da konuşalım. Benden şüphelenmek, lanet olası putlar ve kendi kafamdaki karışıklar yetmiyormuş gibi. İllüzyonlardan bahsetmişken Rose'un cesedine dokunduğumda kaçırıldığını kendi gözlerimle gördüm. İş arkadaşıma bundan bahsetmeli miyim? Belki bir ipucu vardı. Arkadaşlar lütfen bana kızmayın ama anlatmak istiyorum. <laughs> Final bölümüne geldik. Final. Yani artık bence bir şeyleri onların da bilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Anlatalım. Evet, şimdi bunun zamanı değil ama aslında başka bir illüzyon daha gördüm.
Amala.
Hatırlıyor musunuz? Ben şey, Rose'un cesedine dokunmuştum. O anda hafızasını gördüm sanki. Nasıl kaçırıldığını. Rose'u yakalayanlar dünyaya tanrısızlığı getiriyormuş gibi ona günahkar dediler. İş arkadaşlarından açıldım bu gece. Ya.
Çok kötü bir şey yaptım değil mi?
Boktan boktan şeyler yapıyorum, yeter ya.
Günahkar mı?
Yakalayanlar mı? Birkaç kişi miydi? Evet, kesinlikle birkaç çift el hissettim. Kilima Lima aralarında bir kez daha manalı <laughs> şey böyle.
Deli ne anlatıyor? <laughs>
Hadi gidelim buradan. Koridorda konuşacak şeyler değil bunlar.
Deli olduğumu herkes öğrenmesin.
Killian bizim için tenha bir köşe buldu ve üçümüz oraya yerleştik. Lima, polise benzer koşullarda işlenmiş cinayet vakaları sor. Ratan'ın sana yardım etmesine izin ver. Muhtemel kurbanların cesetleri henüz bulunamadıysa veya başka bir şehirdeyse bu konuyu araştırmak zor olacaktır.
Avucundaki sembolün tamamen farklı bir anlama geldiği gerçeğine hazırlıklı olmalıyız. Belki altı ya da beş ceset değil, bir sayı, bir saat falandır. Bize başka bir yönetici gönderebilirlermiş.
Ne demek istiyorsun? Kimi? Ha pardon. <laughs>
Adı Gabriel Grant. Bu davayı almak istiyormuş.
Yeni bir karakter mi geliyor yoksa? Lima bir saniye önce yüzünde beliren bariz şaşkınlığı saklamaya çalıştı. Ama neden?
Kendi yöneticileri olmadan ekibi başıboş bırakamazlar. Grant titizdir, pimpiriklidir.
Tanıyorum galiba onu.
İşe takıntılı biri. Kalküta'nın tamamını ayağa kaldırır.
Zemine daha yakından bakınca üzerine bir Hindistan haritasının çizildiğini fark ettim. Aa, yer. Departmanda onlardan biri sayılmıyor musun? Zaten buradaysan neden seni yönetici yapmıyorlar?
Hmm. Üstlerimle bazı anlaşmazlıklar. <laughs> Genellikle başka tür bir görevin sorumlusu olurum.
Hmm, ne tür acaba? Sormayacağım. Cevap vermez nasılsa. <laughs>
Grant Londra'dan gelecekmiş. Sanırım yakında onu göreceğiz.
Kardeşimi Grant ile beraber gönderebilirim. Ne saçma sapan şeyler bunlar. İyi bir noktada başlasak iyi olur. Kiran'a Kalküta'ya kadar eşlik edebilir mi? Etsin lan. <laughs> Etsin, etsin.
Kardeşin mi geliyor? Peki ben her şeyi halledeceğim. Sonuçta yapmak zorunda olmadığın bir iş yapıyorsun.
Teşekkür ederim. Ah, teşekkürler aşkım. <laughs> Bu arada yaşadığım evin hizmetçisi sana hepinizi düğününe davet etti. <laughs> İşimiz gücümüz yok, şimdi düğüne gideceğiz. Evet. Bunun için zamanımız yok, evet. Ben de farkındayım. Hatırladığınız için teşekkürler.
Bunun için zamanımız yok.
Sadece bir gün bir ara verelim. Kafamızı dağıtalım.
Öyle olsun. Bu da faydalı olabilir.
Varım. Hem yerlilerle konuşur, belki bir şeyler öğreniriz. Bu nedir? Bu ne lan? Hiçbir şey görmedim ben ama. Ve hatırladım. Ana. Babam annemin köyünde de kötü insanların yaşadığını söylerdi. Ama o iyi bir yere gitti. Ha, bunu çocuk söylemişti, evet. Bak, büyük dağlar var ve işte deniz. Aa, evet bu orası. Ora- oraya benziyor ama çok da benzemiyor, sen bilirsin. Büyük dağlar, deniz, öldürüldükleri köy. Klifagrami. Bu isimli aklımda tutacağım. Daha önce yaptığın seçim sayesinde önemli bilgiler. Çocuklarla niye konuştuğumuzu sorgularken <laughs> mantıklı olmuş. Bu arada biz gerçekten yaptığımız tek şey düşünmek mi? <laughs> Düşünüp duruyoruz. Kim öldürdü acaba? Hmm. Pek bir şey yaptığımız söylenemez. Üç gün geçti.
Üç gün mü?
Bu süre zarfında Lima polise başvurmaya ve onlarla güncel olayları konuşmaya çalıştı. Ancak polis onu reddetti. Polis bir işbirliği yapsa zaten. Baş'ın müzakereleri de sonuç getirmedi. Belki de bu durumda Amrit Dubey'den faydalanabileceğim. Belki o yardım edebilir. Bugün Sana'nın düğününün ilk günüydü. Bir dakika, aklımda şimdi iki tane soru. Birincisi, oha, bu kadar çabuk mu? İkincisi, düğününün ilk günü mü? Ne yapacaksınız? kırk gün kırk gece düğün mü yapacaksınız? Ev misafirlerle dolmuştu bile. Sahipleri onları neşeyle karşılıyor ve ağırlıyorlardı. Bayan Kahan bana o ateş pahası şık sarilerden almasaydı ne yapardım? Özel sarı, lüks sarı, sevimli sarı. Giy bakalım. Artı iki saygı mı kazandım? Harika görünüyor. Şimdi saçlar. Şık saç modeli. Özel saç mı? Oğlum ben gelin oldum yanlışlıkla. Bunu seçeceğim kıyafetimle uyumlu olsun diye. İkinci set. Ne bu? Ha, kolyeymiş. Üçüncü set. İlk set. Üçüncü seti alacağız aga. <laughs> Belki saygı kazanırım diye bugün bundan sonra en pahalı seçeneği seçeceğim yani. İşte şimdi kutlamaya hazırım oğlum. Gelin gibi oldum gerçekten de. Ev sahibesi olarak Priyanka her konuğa ayrı ayrı ilgi göstermeye çalışıyordu. Amala sen ne kadar güzel oldun. Misafirlerin de burada. Daha fazla gülümse ve kaşlarını çatma. Dans daveti alırsan reddetme. Tabii ki de etmem. Burada çok iyi adaylar var. Belki birini gözüne kestirirsin. Canım benim zaten adayım var.
Adayım var benim dedim.
Köşede sessizce birbirleriyle konuşan Killian ve Lima'yı fark ettim. Lima harika görünüyorsun. Yine de sarı giymişsin ha. <gasps> Sarı mı giymiş? <gasps> Çok tatlı. Neden olmasın? Düğün için uygun. Killian bana baktı, zar zor gülümsedi. Beni gördüğüne sevinmişti ama bunu herkese göstermek istemedi. <gasps> İnanılmaz görünüyorsun. Sen mi ben mi? Çok yakışmış.
Düğünümüzde de böyle giyinirsen mutlu olurum.
Artık başka birine bakmam imkansız. İstemiyorum zaten. İşte böyle akıllı olacaksın. <laughs> Lima duydu. Teşekkür ederim. İlişkiniz çok güzelleşti. Başı gördün mü? Onunla konuşmam gerek. Onunla ne konuşacaksın? Hayır. Bu o değil mi? Lima ile ikimiz arkamıza döndük. Kalabalığın içinde beyaz bir gömleğin üzerinde kırmızı kumaşın parıltısını fark ettim. Aha bakalım Ratan nasıl giyinmiş. Ratan Vaş tam verandadan çıkacaktı ki peşinden gelip ona yetiştik. Ama ona sürpriz biri eşlik ediyormuş. Biliyordum ya. Senin olduğunu biliyordum. Bayan Khan tekrar merhaba. Bay Dubey, Ratan neden geleceğini bana söylemedin?
<laughs> Ratan bir kıyafetimi değiştirseydin geline.
İş için gelmedim. Ama yine de çalışmak zorundasın. Gerçekten mi? Ev sahiplerine bir merhaba diyeceğim. Ve gitti. Bay Rose'da bulduğumuz işarete benzer bir şey önceki cesetlerde de var mıydı?
Niye cevap vermiyorsun?
Belki. <gasps> Ratan.
Bizden bir şeyler gizlemek keser misin?
Belki.
Ben adli tabip değilim.
Ama raporu okuduğunu söyledin.
Ne yazık ki buraya iş için gelmedim ve sadece uygun gördüğüm şeyi yapmakta özgürüm. Salak! Ratan cevap ver. Bize yardım etmek senin görevin. O zaman bunu mesai saatleri içinde tartışacağız.
Daha önce niye söylemedin mal?
Ratan da Amrit'in ardından verandadan ayrıldı.
O da neydi öyle?
Teorik olarak haklı ama daha az resmi bir ilişkimiz olduğunu düşünmüştüm. Bugün bir tuhaf.
<laughs> Yoksa Ratan'la sana mı evleniyor?
Amrit'i bulacağım ve buraya nasıl geldiğini soracağım. By the way, Amala. Sizi burada göreceğimi hiç beklemiyordum. Kavan ailesini tanıyor musunuz? Burayı Brahmanların soyundan gelen biri olarak davet edildim. Düğün geleneklerinden biri. Neden gerçek bir Brahman'ı davet etmediler? Sosyal statü meselesi. Dubey ailesinden birinin düğüne katılması prestijli sayılır.
Aha.
Bay Vaş'la ne işiniz vardı? Buraya bir arkadaşınızla beraber mi geldiniz? Ratan'ın tanıdığınızı biliyor, bilmiyordum. Bay Vaş'la ne işiniz vardı sizin? Hayırdır? Bir dakika, ben şu an çok sinirliyim Ratan'ın bizden bir şey gizlediğinden. Beraber geldiniz değil mi? Biz meslektaş sayılırız. Dans etmek ister misiniz?
Ama ben Killian'la edecektim. Konuyu mu değiştirmeye çalışıyor? Arkadaşlar elmas ışıkların hepsini yapmamız gerektiğini söylediğim için kabul ediyorum. <laughs>
Hadi kabul edelim. Kolunu tuttum. Beni dansçıların yanına götürdü. Elimi avucunun içine koydum. Amrit öne geçti. Nasıl bir şey olduğunu bilirsiniz işte. Tam olarak neyin? Diğerlerinden daha iyi olmanın. Çok dikkat çekiyorsunuz.
Diğer insanlardan daha iyi değilim.
Ekrandan kalp çıkıyor. Dans etmeye başladık. Amrit arada bir hafifçe belime bastırarak beni yönlendiriyordu. Aniden beni kendine doğru çektiği için neredeyse sarıma dolanıp düşecektim. Beni yakaladı. Bu hareket dansımızın bir parçasıymış gibi yaptı. Belimden kaldırıp tekrar döndürdü.
İyi de bu benim kıyafetim değil. Oğlum ben en pahalı sarıyı aldım. Niye bunu gösteriyorum? Killian'ı aldatıyorum şu an. Çok mutsuzum. Birkaç dakika sonra dans ettik. Sonra Bay Dubey yavaşça durdu.
Sizi neşelendirebildim mi?
Hayır. <laughs> Hayır. Evet, harikaydı.
İşte ben her konuda böyle gayret ve özen gösteririm.
Hiç umurumda değil, tamam mı? Yapma artık.
Bir şey yapmam veya bir şeyi başarmam gerekiyorsa elimden gelenin en iyisini yaparım. Ve yolumdaki tüm engelleri kolayca aşarım. Baştan duydum ki siz de benzer şekilde davranıyormuşsunuz. Ne kadar ilginç. İyi eğlenceler ama hala. Amrit bana veda etti ve diğer tarafa yöneldi.
Ya git ne olur. <laughs> Defol git. Senin yüzünden.
Bir dakika, bunu reddetseydim, reddetseydim Killian'la mı dans edecektim? Lima, iyi misin? E, evet, harika bir düğün. Sana bir şey oldu değil mi? Söyle çabuk. Yani pek inandırıcı değilsin. Üzgünüm, aklım tamamen farklı bir yerde. Yeni bir yöneticinin gelişi beni pek heyecanlandırmıyor. Bu Rose ile ilgili değil. Gabriel Grant'ı şahsen tanırım.
Allah.
Kesin boklu bir gelecek değil mi?
Killian yalan söylemiyordu. O zor bir insan. Hatta çok zor. Lima, sormama izin ver. Onu şahsen ne kadar yakından tanıyordun? Çok yakından mı tanışıyordunuz? Aranızda bir şey mi oldu? <gasps> Yılan olduğumuz için hemen <laughs> soracağım. Aranızda bir şey mi oldu? Hay Aa, bağımsızlık. Hayatımda hoş olmayan hatalar oldu. Gabriel onlardan biriydi. Aa, gerçekten durum o kadar kötü mü? Muhtemelen hayır. Herkese karşı eşit derecede adil davranan disiplinli biridir. Sadece sevdiklerine karşı acımasızdır. Destekleyeceğim tabii ki. Ben verici bir şekilde gülümseyerek Lima'nın koluna hafifçe dokundum. Başka hiçbir şey sizi artık bağlamıyorsa bu sefer sadece iş arkadaşı olarak ilişki kuracaksınız. Evet ama yine de içimde berbat bir his var. Şimdiden gerilme. Birlikte her türlü zor bir yöneticiye karşı durabiliriz. Verandaya çıktığımızda etraf aşırı kalabalıktı. Sana? <gasps> Aa, hanımım. Harika görünüyorsun. Nasılsın? İyi, fena değil. Sen mutluysan ben de mutluyum. Hanımım, küpeler için teşekkür ederim. Onlar çok tatlıymış. Aa, takmış gerçekten. Bok gibiymiş bu arada. <laughs> Keşke diğerini al. Yorumlarda bana dediniz ki keşke şey yapsaydın. Reklam izleseydin. Keşke izleseydim arkadaşlar. Kulağımın kenarıyla konukların konuşmasını duydum. Damat da çok genç. Bakın nasıl da telaşlı. Kız ne şanslı. Yaşlı bir amcaya denk gelmemiş. Kız kardeşim mesela. Zengin ve yaşlı bir adamla evlendirmişlerdi. Altı ay sonra ölmüş adam. Ve bugünkü damada bak. Bu ne enerji. Ama son çırpınışları bunlar. Evlilik kaçınılmaz. Damat kim? Bana gösterir misiniz? Damat çok hızlı bir şekilde bahçeden uzakta bir ağacın arkasına yürüdü. Orada onu bekleyen biri mi var? <gasps> Her neyse, yapacak başka bir şey mi yok? Gidip onu izlesem mi? Aldatacak mı sanayı hemen? Tabii ki de takip edeceğim. Bir bokluk varsa hemen ortaya çıkarma zamanı. Öyle ağaç gibi durmaktan iyidir. Hem öyle davranması garip. Müziğin sesi yüksekti ancak daha yakından bir şeyler duyuluyordu. En yakın çalılarda durdum. <laughs> Tatlıdan bir ısırık aldım. Kulak kabarttım. Aha, damat.
Damat niye görünmüyor?
Ben damat Manu zannetmiştim. Hiç planlamıyordum ancak emriniz olursa. İtaat etmemeye cüret etme. Sana söyleneni yap. Bana gelmeyi bırak. Sevin oğlum. Evleniyorsun ne güzel. Ama bütün bunları istemiyordum ki. Biz istiyorduk. Çek git hadi. Efendim, itaat etmeyecek misin? Bu dakika, bu katil mi? Kesin katil bu bak. Erkek sesi son derece tehditkardı. Ben bile korktum. Cesaret edemem. Özür dilerim. Damadın sesi tanıdık geldi. Git şimdi genç karının tadını çıkar. Millet yan yana bakmaya başladı. Damat. Damadın tadı ses... Pardon. <laughs> Damadın tadı mı? Damadın sesi tanıdık geldi mi? Duyduklarım beni şaşırttı. Uzaklaşmamak için acele ettim. Ay.
Damat kim?
Birden aklıma niye killian geldi bir dakika. Bunu uzun zamandır görmedim. Bir yerlerde suratı asık bir yerde oturuyor muhtemelen. Damadı görmek için arkama baktım. <gasps> Hayatımda yaptığım en iyi tahmin olabilir. Yani mükemmel ötesi. Mükemmel ötesi. Şaşırma. Şaşırma.
<laughs> Biliyordum ben, şaşırma Amala. Ve Manu'nun boktan işler çevirdiğini öğrenmiş olduk. Manu ama nasıl, ne? Bu ne kadar rahatsız edici bir tesadüf böyle. Yanına gidip konuşmak istedim ama o çabucak misafir kalabalığın içinde kayboldu. Killian'ı oturma odasında tablolara bakarken buldum. Rahatsız ediyor muyum?
Tabii ki hayır.
Benim sorduğum da soru mu yani şimdi? Ne yapıyorsun?
Kalabalıktan kaçtım. Burada çok fazla insan var.
Evet, bu bir Hint düğünü. Bizim düğünümüz de böyle <laughs> olacak demiş.
Amala, bana ne zaman cevap vereceksin?
İşte tam şimdi.
Benimle olmak isteyip istemediğini ne zaman söyleyeceksin?
Bu soru neden birden aklına geldi şimdi?
Çünkü sana bakıyorum ve senin için deli olduğumu anlıyorum galiba. Şu anda sana sarılmak, seni şu köşeye sıkıştırmak. Yüksek sesle söylenmesi ayıp olan şeyleri. Neyse tamam.
O kadar mı iyi? <laughs>
Ya ne saçma bir konuşma bu Allah'ım. Amala kan, benimle dalga geçme. Bunun sonu iyi olmayacak.
Ayağa kalktı ve bana doğru yürüdü. Başını hafifçe eğerek yumuşak bir sesle sordu.
Sen benim hakkımda ne düşünüyorsun?
Terbiyeli kızlar şu an aklıma gelen sözcükleri bile bilmez.
Tamam yaramaz kız. O zaman bana ne istediğini söyle.
Biliyor musun?
Seninle olmak istiyorum. Sonunda başardık arkadaşlar. Sonunda. Enerjim bitti ama. Yeto.
Tüm zorlukların ve kısıtlamaların canı cehenneme.
Ve hemen kalpler.
Killian rahat bir nefes almış gibi geldi bana. Bir an gülümsedi.
Bunu duyduğuma ne kadar sevindim bilemezsin. Buraya gel. <laughs>
Yeter, yeter, yeter. Yüzümü ellerinin arasına aldı, eğildi ve beni nazikçe öptü. Artık Killian'la birliktesiniz. Sonunda, sonunda. Ellerimi geniş göğsüne doladım. Kendimi ona yaklaştırdım. Onun sıcak avuçları ise belimi tuttu ve biraz daha aşağısına. Sarı kumaşın üzerinden güçlü parmaklarıyla onun ne yapmak istediğini anladım ve bu beni daha da çok <laughs> fark etti.
Bizi görünce ev sahiplerinin kalp krizi geçirmesini istemiyorsun. Çıkalım buradan.
Ne, ne konuşuyorsunuz siz? Ben bunları sesli okumak istemiyorum. Killian beni elimden tuttu ve merdivenlerden yukarı çekti. Başkasının düğününde ne yapacaksın böyle?
Gerçekten çok uzun zamandır istediğim bir şey.
Benim odama geldik. <laughs> Çay içeceğiz. Killian'ın bir anlığına dikkati dağıldı. Genç adam odanın etrafına bakındı. Çok tatlı.
Ay çok tatlı.
Çok sade ama burayı seviyorum. Genç adam tamamen sakin bir tavırla bana yaklaştı. Yavaşça saçlarımı okşadı.
Artık ne yapacaksanız yapın. Detaylandırmak istemiyorum bu olayı.
Geri püskürteceksin diye korkmadan sana dokunmak ne güzel.
Şimdi de gitmene izin vermem diye kork. Beni kendine çekerek sarıldı. İşte tam şu anda cringe olmaya başladım. Yani tam şu an. Bana tepeden bakan Killian'ın hafif bir hareketle sarının geniş kısmını çıkardı. Kıyafetimin bu kısmı ayağımıza kadar kaydı.
Ne yapıyorsun? <laughs> Son derece önemli bir görev başındayım.
Her zaman son derece sakin, hatta soğuk Killian, şimdi onu kışkırtasım, gaza getiresim vardı. Gülmeyi bıraktı. <laughs> Yüzü ciddileşti. Gözleri karardı. Ay, sen kaşındın. Killian beni kucağına alıp en yakın komodinin üzerine oturttu. Beni duvara yasladı. Sanırım kenara kaldığım onu. Kıyafetlerimizden kurtulmamız sadece bir dakikamızı aldı.
Evet, bundan sonrasını zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. <laughs> Maalesef ki bazı yerlere atlayarak okuyacağım. <laughs> Allah'ım sen affet.
No. Ben iptal. Ben quit. I'm going. Bye bye. Kolundaki dövmeleri fark ettim. Önce gözlerime inanamadım. Sonra sordum.
Bahsettiğim karanlık geçmişim işte. Kurtulamadığım bir şeyler kaldı. Burası çok sıcak olmasına rağmen kıyafetlerimin altına saklamaya çalışıyorum.
Bir eliyle yavaşça belime sarıldı, hafifçe kendine doğru çekti. İkincisini başımın üstündeki duvara dayadı. Killian'ın yakınlığı ve hakimiyeti içimde müthiş bir gerginlik yarattı. Bu erkeğin bana her dokunuşuyla gerginliğim artıyordu. Yorum yapmayacağım, sadece siz okuyun.
Tanıştığımızdan beri bunu ne kadar çok da çok istiyordum.
<laughs> Fark ettim.
Sen bana yaklaştıkça arzum daha da belirgin hale geldi. Sanırım o lanet küpe ve sarı yüzü. <laughs>
Aa evet, öyle bir sahne vardı değil mi?
Boynuna dokunduğumda, kokunu aldığımda. Seni düşünmemeye çalıştım ama sadece daha da fazla sana takmış oldum. Kendi kendime koyduğum yasak seni de daha çok çekici hale getirdi. Bu sahneyi koyamam. <laughs> Hayır, bunu yapamayız.
Dünyanın en doğru şeyi buymuş gibi görünüyor. Hayır tatlım. Birkaç dakika sonra kendimize geldik ve birbirimize baktık.
Sanırım töreni kaçırdık.
Birkaç dakika daha kendimize çeki düzen verdik. Yürürken Killian elimi tuttu. Üçümüzün bir araya gelip bahçeye geçmemiz biraz zaman aldı. Oh, töreni kaçırdık mı? Sorun yok. En eğlenceli kısım nasılsa ondan sonra başlıyor. En eğlenceli kısım az önceydi. <laughs>
Drama yaşadım şurada.
Bana bir dakika verin. Sana ile konuşmanı tebrik edeceğim. Tebrikler. Damat nerede? Nikah töreninden hemen sonra biri, biri aramış onu. Az önce gitti. Bütün düğün boyunca bir yerlerde kayboluyor.
Olur mu öyle şey?
İyi hissediyor musun? Düğün çok güzel.
Olur mu öyle şey ya? Salak salak.
Sen onun eşisin. Yanında olmalı. Damadın beyaz kıyafetlerini bulmaya çalışarak başımı çevirdim ve onu gördüm.
Salak seni. Sana Manu ile mi evlendin? Birbirinizi tanıyor musunuz? Şimdi aklıma kötü kötü senaryolar geliyor. Düşmanımız kimse eğer bize yakın olmak için Manu'yu Sana'yla evlendirdiler. Bence. Bana öyle geliyor arkada. Kadınların çığlıkları duyuldu. Ne oluyor lan? Sana'yla birbirimize baktık.
Biri mi öldü? Ne oldu?
Ne oldu? Nedense son derece gergin olan Killian yanımıza geldi. Amala çabuk buraya gel. Ne? Haydut elimi tuttu ve hızla beni kalabalığın içinden çıkardı. Kalabalıktan ayrıldığımızda Lima'yı fark ettim. Gözlerinde korku vardı. Damat bize doğru yürüyordu. Ne oluyor? Gömleğin hızla kırmızıya dönen yakasını tutuyordu. Ağzından ve burnundan kan geliyordu. Ka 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 kan mı demeye çalışıyor? O anda yer neredeyse ayaklarımın altından kayacaktı ama Killian tam o sırada kolumdan tuttu. <gasps> Bağımsızlık yolu. Korku beni felç etmiş olsa da kafam hala çalışıyordu. Manu, damat Manu muymuş? Evet. Bıçak. Sırtımda bıçak var. Damat öldürülmüş. Tanrıçanın öfke yolu. Tanrım bıçak mı? Manu basit bir kütüphaneciydi. Şaktizm, Şivaizm sektöründe çalıştığı için mi yoksa? Biri onu sırtından bıçaklamış. Cinayet aletini inceleyebilirim. Bu çok şey söyleyebilir. Bıçağı incele. Yerde yatan Manu'ya doğru yöneldim. Misafirler bana şaşkın şaşkın baktılar. Ritüel bıçak. Nasıl anladık ritüel bıçak olduğunu? Aile içi cinayet için çok iddialı bir silah. Ders kitaplarında aynen böyle görünüyordu. Ritüel hançerler. Bıçağı inceleyebildin. Bu gelecekte yardımcı olacaktır. Düğünde damadın ölümü. Felaket, felaket, büyük felaket gelecek. Nikah kıyılmıştı. Artık kocası sayılır. Karısının kaderi belirlenmeli.
A- adam ölmüş. Ne konuşuyorsunuz siz ya?
Kaderi belirle. Hindistan'da dullar cüzdanlı sayılır. Sıradan insanlarla ne iletişim kurabilirler ne de sosyal imkanlara sahip olabilirler. Abim ne kadar boktan bir şey bu. Ne kadar götten sallama bir şey ya, bu ne? Kız ateşte temizlenmeli. Sati sati. Ne diyorsunuz siz? Sati'nin ayini. Kocasının ölümünden sonra dul bir kadının kendini yakma ritüeli. Dul kadın kocasının cesediyle birlikte diri diri yakılmalı. Bu nasıl bir vahşet? İzin vermem. Kanunen yasak zaten ama çoğu dindar olanlar hala. Sana hala ölü Manu'ya bakıyordu. Onu bu halde ilk gördüğü andan aslında kendisinin nasıl bir kaderini beklediğini biliyordu ayık. Bir şey yapabilirim. Bir şey yapabilirsem bu kız beyaz dul olabilir mi? En azından hayatta kalır. Her şey ölümden iyidir. Beyaz dul seçeneğinde ısrar et tabii ki de. Olur mu? Sadece birkaç dakika evliydi ve yine de hayatını vermek zorunda mı? Günahlarından arınmalı ve ceza çekmeli. Kocalar karılar yüzünden ölür.
O götüme bak.
Ben kızı destekliyorum. Dul kalmasına izin verilsin. Kız gitsin buralardan. Tüm bu süre boyunca San'ın elini tuttum. Misafirlerin kararını bekledim. Değerli misafirlerimiz, katılıyorum. Kız çok genç ve hiçbir suçu yok. Eski vahşi yöntemlere başvurmayalım. Tartışmalar azalmaya başladı.
Sana itaatkar bir şekilde ayağa kalktı ve kararı bekledi. İstediğinizi yapın. Benim bununla hiçbir alakam yok. Aferin. Sana'nın diri diri yakılmasını engelledin. Bu geleceği etkileyecektir. Kızı eve götürdüler. Misafirler onları takip etti. Biz de peşinden geliyorduk. Aralarında Amrit Dubey veya Ratan Vaş yoktu. Canavar. İnsan değil bunlar. Sana bir şeye karar vermiş gibi aniden olduğu yerde dondu kaldı. Bir saniye sonra yerinden fırladı ve bana doğru koştu. Kalabalık dağıldı. Onun geçmesine izin verdi. Sanki bu kız şimdiden cüzdanlıymış gibi. Hanımım, bu işte bir iş var. Benden kurtuluyorlar. Baştan beri planları buydu. Size yardım ettiğim, sizi uyarmaya çalıştığım için hepsi planın bir parçası hanımım. Gölgelerden emir veren düşmanlara dikkat edin. Birkaç çiftel kızı tutup benden uzaklaştırdı. Arkadaşlar şu an gerçekten ne diyeceğim hiçbir fikrim yok. <laughs> Killian'la artık resmi olarak çıkmaktayız ama travma yaşadım. Travma, gerçekten travma yaşadım. Birinci sezonu burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Sezonu birlikte oynadığımız için çok mutluyum. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. İkinci sezon hakkında e, henüz bir karar vermedim. Ne zaman başlayacağım, işte ne zaman çekeceğim falan filan diye. Ama bununla ilgili de yine bir açıklama yaparım diye düşünüyorum. Topluluk kısmına bakmayı unutmayın o yüzden. Şimdilik hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.